Arkadaşlar, bugün sizinle Photoshop'ta background'ı silmeyi öğreneceğiz. Background'ını sileceğimiz görüntüyü Photoshop'a aktardıktan sonra Select Subject diyoruz. Detaylı bir seçimi yapıyoruz ve onaylıyoruz onu. Görselimiz seçildikten sonra Select Add Mask'a tıklayıp karşımıza çıkan ekranda Refine Hair deyip daha ayrıntılı bir seçimi sağlıyoruz. Ve Object e, Aware deyip OK deyip Documentary Colors'ı aktif edip Documentary Colors deyip e, OK tuşuna tıklıyoruz. Yeni bir mask ve layer olarak karşımıza çıktı. Seçimimizin daha belirgin olması için Solid Color seçiyoruz ve arka görüntüye istediğimiz rengi atayabiliriz. Ve OK diyoruz. Evet, yakınlaştırdığımızda pürüzsüz bir seçimi görüyorsunuz.